Farkında mısınız? Türkiye kısır döngünün içine hapsoldu adeta. İnsanlar maaşının artmasını istemiyor. Çünkü maaşlar arttığı zaman hayat pahalılığı geliyor, her şeye zam geliyor. Dolayısıyla maaşa artış geldiğinde fiyatların artmasından dolayı insanlar maaşın artmasını istemiyor. Bir kısır döngü içinde dolaşıyor. İnsanların maaşı artıyor, maaşlar artınca her şeyin fiyatı artıyor ve dolayısıyla insanların alım gücü tekrar aynı noktaya geliyor ve insanlar bir kısır döngünün içinde dönüyorlar. Mekanlar, işletmeler zam yapıyorlar maliyetleri karşılamak için. Bu sefer müşteri kaybediyorlar, ciroları düşüyor. Ciro düşüyor, müşteri düşüyor. Bu sefer ne yapıyorlar? Fiyatları iyice arttırıyorlar. Çünkü maliyetler o işletmenin ayakta kalabilmesi için gereken ciro sağlanamıyor. Daha çok zam yapıyor. Bu sefer müşteri daha çok azalıyor. Daha çok zam, daha çok azalan müşteri ve işletmeler de, mekanlar da bir kısır döngünün içerisinde dönüyorlar. Türkiye ekonomisi bir kısır döngünün içine hapsoldu. Bu kısır döngü aşılmadığı müddetçe Türkiye'nin ekonomisinin kurtulma şansı yok.